Aa, çekilin oradan, ayıptır. Allah Allah! <laughs> Hele şükür kendine geldin.
Araba gitti.
Boş ver, 1 milyon kazandın.
Allah'ım!
Baş başa kaldık sonunda. Bana gerçek adını söyler misin?
Benim adım mı?
Evet, bir adın var senin değil mi?
Evet, herhalde var. Şehmuz.
Şehmuz? <laughs>
Hayrettin.
Hayrettin. Ne güzel isim! <laughs> Al bunu da.
Yakıştı mı?
Çok iyi oldu.
Şimdi bize benzedin.
Parayı kim ödüyor bakalım?
Ben ödeyeyim. Al şu 20.000'i.
Ama bunda 2000 yazıyor.
Ne fark eder?
Olmaz. Kendisi öderse daha iyi olur sanırım.
Hadi biz gidelim.
Ne kadar?
20.000.
Neden bu kadar ucuz?
Çünkü ben toptan çalarım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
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 Nasılsın dede?
Hapishanede kafa dinliyorum.
Keyfin yerinde.
Ne diyor bakalım avukat?
Para cezası ödememiz gerekiyor.
Ya para vereceğiz ya da cezanı çekeceksin.
Affedersiniz ama ne kadar? Söylesenize, 100.000 mi, 200.000 mi?
5 milyon karşılığında tahliye ediyorlar.
5 milyon mu? <laughs> Duydunuz mu benim değerimi?
Aa, ne gülüyorsun dede?
Bu parayı nereden bulacağız? Bir düşünsene.
Ya, nereden bulacağız?
5 milyon büyük rakam değil.
Bu arkadaşınız hangi branşta? Söylesenize.
Ufak hırsızlıklar.
<laughs> Hayatım boyunca ödeyemezsin evladım. Anlıyorum, galiba bu duvarlar bana mezar olacak.
Bir çaresine bakarız.
Biliyor musun, dedem senden çok hoşlandı.
Ya sen?
Ne bileyim, alıştım sana. Çok şekersin.
Şeker miyim?
Hoşuma da gidiyorsun tabii.
Aşık olmak için bu yeterli mi?
Günümüzde aşık olmak için yeterli değil.
Senin gözüne girmek için bir erkek nasıl olmalı?
Bir kere cesur olmalı. Kuvvetli, kurnaz, sevimli. Benim için her şeyi göze alan ama aşkımdan kimseye söz etmeyen biri. Aynı Arsène Lupin gibi.
Oluruz.
Seni bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum.
Amma çok arkadaşın var senin. O da mı bu evde kalıyor?
Hı hı.
Allah artırsın.
Bu herkese benzemez. İsmi Bay Keriz. Günlük uğraşılarımdaki meslektaşım benim. Yani onunla her gün 4 saat formda kalmak için antrenman yaparım. O her yerde rastlanan tipik bir müşteridir. Onu zilleri çaldırmadan, dikkat lambalarını yakmadan soyarım.
İnanmıyorum, doğru mu bu?
Tabii. Abi, her şey hazır mı?
Hazır.
Dikkat et, şimdi başlıyoruz. Hı. Hop. İşte. <laughs> Evet, şimdi sıra sende, şunları yerine koyayım. Hı. Buyurun.